Arkadaşlar e, İsfahan'dayız. İsfahan'ın e, en etkin, en hakim tepelerinden bir tanesindeyiz. İsfahan'ı şöyle kısaca tanıtacağım. İsfahan e, birkaç tane sıra dağın ortasına kurulmuş, vadide kurulmuş bir şehir. Tamamıyla düzlük ama şu an bulunduğumuz tepe yığma, e, sonradan yapılmış. Yapılma amacı ise e, düşman kuvvetlerin e, şehre saldırısını daha önceden belirlemek üzere bir ateş kulesi yapılmış burası. Yaklaşık bin metre yüksekliğinde bir ateş kulesi. Ee, burada düşman kuvvetleri saldırıya hazırlandığını e, belli etmek için e, şehrin merkezindeki diğer mevzilere ateş yakarak haber veriyorlarmış. Çok eski dönemde. on yedinci yüzyılda e, yapıldığı rivayet ediliyor. E, Safaviler periyodu, Safaviler dönemine ait. E, tabii çok amaçlı kullanılmış. Daha sonra haberleşmenin dışında buna benzer birkaç tepe daha var. Birazdan onları da arkadaşım size gösterecek. Ama e, bunun dışında farklı amaçlarda da kullanılmış. Mesela bu top mevzisi olarak da kullanılmış. Aşağılarda birkaç tane daha mevzi var. Su depoları falan var. Birazdan onları da göreceğiz. Tabii e, zaman yenilendikçe, vakit ilerledikçe çok amaçlı kullanılan bir e, tepe haline gelmiş. Şehrin içme suyu isale hattının bir dönem merkezi olmuş. Birazdan orayı da çekeceğiz. E, şehre çok hakim bir tepe. Gördüğünüz gibi İsfahan yeşil. Her şeyiyle çok yeşil. Ee, tabiri caizse bu tanım İsfahan'a uyuyor. Çölün ortasında vaha. Çünkü İsfahan'ın dışına çıktığınızda her taraf e, kurak, yani çorak bir iklim. Kurak ve çorak. Hiç e, yeşillik yok, göremeyeceksiniz. E, dağlarda bir tane ağaç göremezsiniz. Dağların hepsi e, çorak. E, ama İsfahan bu çorak vadide bir vaha. Çok güzel bir şehir. Görmeye değer noktalardan bir tanesi. Teşekkür ederim.